Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün part iki geldi ve şöyle Oreo deniyoruz. Yeni Oreo. Şimdi açıyorum. Bugün tekrardan Defne de benimle birlikte deneyecek.
Evet.
Bunu da deniyoruz.
Değişik ürünleri alıp evet.
Normal Oreo gibi ama tadını belki diğerlerinden farklıdır diye düşündük ve aldık.
Böyle kablo bir şekilde çıkıyor.
Şu şekil. Şöyle gösterelim. A harfinde.
Hop, ben kırdım. Hep böyle.
Evet, hadi tadımlayalım. Ben bunu çok beğendim. Zaten Oreo'yu da sevdiğim için.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi diğer ürüne geçeceğiz.
Ama önce puanlayacağız. Sen kaç puan veriyorsun?
Ben dokuz puan veriyorum.
Ben on veriyorum çünkü çok sevdim ve çok güzel. Zaten Oreo'yu da kendisini de çok seviyorum. Evet, şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz.
Dido.
Evet, videoyu deneyeceğiz.
Böyle yeni çıkan fıstıklı bir ürünü var. Şimdi deneyelim. Açalım bakalım. Kıracağız ama sizinle beraber. Şöyle. Dido yazısı.
Ben Dido'yu da çok seviyorum.
Evet. Şimdi kıralım. Böyle içi.
Evet, tadalım.
Bakalım. Burası da böyle.
Hmm.
Hmm. Çok güzel.
Aklıma şey geldi. Böyle eskiden hala var mı bilmiyorum ama böyle bir tane turuncu şey, turuncu ambalajlı bir tane çikolata vardı. O da fındıklıydı. Böyle fındık kaplamalı ve içi aynı bunun gibiydi. Böyle gofretti. Ona benziyor, ben çok beğendim.
Evet, çok güzel.
Bayağı güzel.
Evet.
Sen buna kaç puan veriyorsun?
Ben buna on puan veririm.
Ben dokuz veriyorum.
Hmm, çok güzeldi.
Evet. Buna on verip buna dokuz verdim. Böyle.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.